Evet çocuklar, bugün Elif'e bir şaka yapacağım. Burada dört tane e, büyük yumurtalar var. İçleri boş. Daha önce açmıştı onları Elif. Bunların içine bu böceklerden koyacağım. Ve Elif'e sana sürpriz aldım diyeceğim. Bakalım ne yapacak? Önce şunları bir yerleştirelim içlerine. Elif korkacak mı acaba? Ne yapacak çok merak ediyorum. Bu böceklerden de çok korkmuyor bu arada. Şöyle hepsini yerleştirelim. Şimdi ben bu dört tane sürpriz yumurtayı içeriye götüreceğim. Elif'e de anneciğim gel bak bunların içinde bir şeyler var diyeceğim. Ne yapacak? Hadi ben bunları içeriye götürüyorum. Şimdi bunları buraya koydum. Elif'e sesleneyim bakalım ne yapacak. Elif! Elif! <laughs> Geldin mi? Gel bak sana dört tane büyük yumurta aldım anneciğim. Bunların içi boştu ama şimdi içlerinde sürprizler var, tamam mı? Acaba ne var bunların içinde? Hadi aç bakalım bir tanesini. Gel şu turuncu olanı açalım gel. Gel hadi açalım. Gelsene Elif. <laughs> Niye gelmiyorsun? Gel hadi bak ben açıyorum. Hadi gel. Hadi hangisinden başlayacaksın? Sarı olandan. Hadi aç bakalım. Ay Elif inanmıyorum. O ne?
Üç
Örümceği eline aldın. Korkmadın mı Elif? Aferin sana. Şimdi mavi olanı. Acaba ne sürprizi var? Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış Elif. Ondan da mı korkmadın? Korktun mu? Şimdi turuncu olanı. Onda ne varmış acaba? Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış. Şimdi kırmızı olan kaldı. Hadi bakalım. Acaba onda ne var? Ne çıktı Elif?
Üç.
Ay onda da böcek varmış Elif. İnanmıyorum.
Aa, üç var.
Örümcekler varmış hepsinde. Ama sen hiç korkmadın ya.
Anne bak, üç çıktı.
Evet. <laughs> Sen hiç korkmadın bu böceklerden. Aferin sana.
Anne bak, üç çıktı.
Aferin. Niye korkacaksın ki? Bunlar plastik çünkü ya, değil mi Elif? Elif. Bunların hepsi plastik baksana.
Anne bak, yine aldım.
Efendim. Aferin, eline de alıyor Elif. Çünkü bunlar plastik. Korkulacak hiçbir şey yok değil mi anneciğim? Aferin sana. O zaman bugünlük şakamız bitti. Görüşürüz.
Görüşürüz.